İrem! Abi! Biz gerçek annemizi ararken sen burada neler yapıyorsun? Abi özür dilerim. Teslim olun.
Aa, bu kim? Aa! <gasps> Bırak abimi, bırak.
Sen sus.
Aa!
O kadar olay oldu. Ben iyileştim. Kardeşim iyileşemedi. A- anne. <laughs> Merak etme. O da iyileşecek.
Herkes nerede? Burası neresi? Bembeyaz bir yerdeyim. Ne oluyor? Hayalde miyim? Sevgilim, buradasın. Nerede olduğumuzu biliyor musun peki?
Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Ama burada daha mutlu olacağımız kesin.
Başınız sağ olsun. Olamaz. İrem Hanım ve Mert Bey hayatını kaybetti.